Ee, yani yapay zeka dedik, işte orkestrasyon, işte recommendation, e, epey farklı terimler, tool'lar kullanıyoruz web sitemizde ama e, işin bir de diğer tarafı var. E, o da pazar yerleri. E, yani biz bu kadar şey kullanıyoruz, e, web sitemizde yatırımlar yapıyoruz. E, bir de yine e, işin gerçeği, e, bir pazar yeri gerçeği var. E, siz burada bu satış e, trafiğini e, nasıl yönetiyorsunuz? Yani e, bir yatırım yapacaksınız, e, bir pazarlama, yani bu, bu satışların e, işte pazar yerinden geliyor olması, bunların böyle oransal dağılımı, e, nasıl bunu yönetiyorsunuz ve sizi mutlu ediyor mu? Aslında bunu sormak istiyorum. Çünkü çok güçlü bir e, pazar yeri gerçeği var.
Ee, şimdi şöyle tabii çok düşünülüyor. Ya pazar yeri ne kadar güzel, veriyorum komisyonumu, oh yatıyorum, onlar kendi kendilerine satıyorlar gibi düşün, düşünülüyor en e, kaba ve basit tabiriyle. Ben ama şöyle olurdum, be, benim bir markam olmasaydı ama ürünüm olsaydı ya da az bilinen bir markam olsaydı pazar yerlerini kendimi tanıtmak için yüzde yüz kullanıyor olurdum mutlaka. E, markaların da pazar yerlerinde olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü ne kadar yaygın olursak o kadar çok bizim müşterimiz artıyor. Ürünümüzde de eminsek e, yaygınlaşmak için farklı farklı kanalları kullanmak çok büyük bir avantaj. Ama her zaman için kendi markamızı, yani ben kendi nokta com nokta tr'miz diyorum ona, e, kendi kanalımızı büyütüyor ve yatırımımızı oraya yapıyor olmamız gerekiyor. Çünkü asıl ekmek, asıl yaptığımız yatırımın geri dönüşü orada. Yani yoksa niye uğraşalım herkesle, hepinizle <laughs> gideriz, pazar yerine veririz, ondan sonra satarız. Komisyonum yüzde şu kadar, yüzde şu kadar der, çarpar böleriz. Ama e, bunun sürdürülebilirliği çok kolay değil. Başkasına olmak en kritik şey.
Değil mi?
E, oranın başına bir şey gelse, kendi başımıza da bir şeyler gelebilir ama o bizim kontrolümüzde. E, başına bir şey gelse ya da bir gün anlaşamasak ne yapıyor olacağız? İş büyüdükçe risk de büyüyor. Yani bir milyon lira ciro yaptığınızda cironuzun yarısı pazar yerinden geliyor olsa kaybedeceğiniz beş yüz milyondur. beş yüz bin liradır. Ama yüz milyon ciro yaparsanız elli milyon liradır da bu bayağı bir ciddi bir şeydir. Ee, ama her zaman e, oranın ben çoğunun e, kendi e-ticaret tarafında, yani kendi nokta com'unda e, bir kısmının pazar yerlerinde olması gerektiğini düşünüyorum ve inanıyorum. E, ama pazar yerlerinin de etkisi tabii ki inanılmaz. Çünkü o kadar büyük bir pazarlama e, harcamaları var ki hiç markanın e, bağımsız olarak kullanamayacağı kadar bir pazarlama e, güçleri var ve hepimiz hepimiz tüketiciyiz.
Evet.
Hepimiz bunlardan etkilenip mutlaka giriyoruz ve hepimiz birer pazar yerinin müşterisiyiz. E, bu burada müşteri gelip de sizin ürünlerinizi gördüğünde ve tekrar sizin sitenize geldiğinde e, sizin ziyaretiniz ve cironuz da artıyor. Onun da olumlu yönde etkilendiğini düşünüyorum. E, o yüzden ne, ne seninle ne sensiz e-pazar yeri diyorum onlara. İyi ilişkilerle. Ama tabii ki önceliğin her zaman kendi markamız oluyor olması gerekiyor. Çünkü bunu yaşıyoruz, görüyoruz da e, farklı markalarda. E, oran arttıkça risk artıyor ve tedirginlik de artıyor. Her zaman o, e, herkesin kendi doğru oranı var bu arada. O doğru oranını e, sabitliyor ve tutuyor olmanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet, bir de sayıları gün geçtikçe artıyor. Ee, yani
Evet, erken kalkan e, pazar yeri kuruyor. <laughs>
Yani evet, e, şimdi kullanıcıların da ziyaret ettikleri site sayısı arttıkça bir yerde yani evet bu, e, ürünün kendi satıcısı yok mu? <laughs> Hani belki bir o-, oraya da, e, gelmiş olacaklarını düşünüyorum ben biraz daha ileride. Sayıları çünkü gitgide artıyor.
Ama şunu yaşadık zamanında, bu private shopping'in yükseldiği dönemde e, başladı. Sonra herkes private shoppingci oldu. Oldu, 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 oldu. Sonra tekrar bir e, işte balon şişiyor, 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 sonra patlamıyor ama havası biraz kaçıyor.
Genele dönüyor.
İşte hava kaçarken bazıları yok oluyor, elimine oluyor.
Evet.
E, en sonunda yine kalanlar kalabiliyor orada. Ben yine öyle olacağını düşünüyorum bunun. Yani olanlardan bir tanesi kalacaktır, iki tanesi kalacaktır ama yüz tane açılıyorsa e, herhalde hepsi devam ediyor olmaz.
Evet, ben de.
Çünkü biz de bir araya gelip e, bir pazar yeri kurabiliriz bence.
E tabii bir şey de var. Aynen, bir de şey de var yani, ciddi bütçeler ve ciddi pazarlama bütçeleri var orada ve e, farklı offerlarla gidiyorlar.
<laughs> Evet.
E, ciddi bir rekabet var. Dediğiniz gibi aslında burada e, e, parası olanın ayakta kalacağı bir e, rekabet dünyası oluştu burada dediğiniz gibi. Bakalım, hani biz de merakla izliyoruz. Beş yıl sonra belki bambaşka bir şey konuşuyor olacağız. Sektör bir anda başka bir şey evriliyor olabilecek. Ya da dediğiniz gibi geçmişe doğru e, bir yolculuk yaşayacağız. E, sadece e, pazar yerlerinden değil de e, farklı bize iyi deneyimler sunan markaların kendi sitelerinden alışveriş yapmayı tercih edeceğimizi düşünüyorum. E, çünkü sürekli e, aynı e, sarmala girmek tüketici için de bence belli bir noktadan sonra yorucu hale gelecek. E, bendeki insight bu en azından, öyle diyebilirim.
Ben kesinlikle buna inanıyorum. Çünkü pazar yerlerinin vereceği hizmet çok benzer birbirine.
Evet.
Yani fark nedir? Daha fazla marka, daha fazla ürün, daha fazla e, indirimli ürün oluyor olması. Ama o deneyim denen şeyi markalar yaşatacak müşterilerine. O çok kritik bir şey.
Aynen, işte bu deneyim dediğimizde de kişiselleştirilmiş e, Öneriler ve işte yapay zeka tabanlı ürünler, e, sizi takip eden, tüketiciyi anlayan, dinleyen e, yapay zeka tabanlı e, destekleyici ürünlerle bu deneyimi tamamlıyor olacağız. E, çoğu marka için de bu daha değerli hale gelecek dediğiniz gibi. Evet, Omnichannel'dan biraz önce bahsettik ama gerçekten bir marka her kanalda olmalı mı? Yani senin için doğru kanal hangisi? Ya da platformlar için de geçerli bu. Tamam, her platformda olalım, her sosyal medya hesabını aktif olarak kullanalım. Okey, tamam ama senin hedef kitlen nerede, ne söylüyor, onlar ne diyor, onları nasıl dinliyorsun? Yani bütçeyi efektif harcamak için öncelikle bir stratejiye ve e, akıllı insanlara ihtiyaç var. Her yere reklam basalım, her yerde her şeyi yapalım dediğinizde işte orada e, hem mesaj kirliliğine sebebiyet veriyorsunuz, tüketiciyi yoruyorsunuz diye düşünüyorum. Hem de e, doğru kitleye ulaşmak için çok daha fazla para harcamış oluyorsunuz ya da aynı kişiye iki kere, üç kere ulaşmış oluyorsunuz farklı platformlarda olduğumuz için. O çok ince bir çizgi, işte hangi bütçemin hangi yüzde ellisi havaya uçuyor dediğinizde konu burada strateji ve çok iyi dediğiniz gibi dijital pazarlama yöneticilerine ihtiyaç var, akıllı insanlara ihtiyaç var.
Ben burada şuna da inanıyorum. Yani bütün harika insanları kendi bünyemizde barındıramayız. Bu gerçek yani hepimiz isteriz. E, genius'larla birlikte çalışmak, harika ekiplerle birlikte çalışmak ama bir anda olmaz bu. Yavaş yavaş büyüyor olmanız gerekiyor. O yüzden orada da iyi iş ortakları bulmanız lazım. Bu iş ortaklarıyla da e, bir müşteri satıcı ilişkisi değil de partner ilişkisi yapıyor olmanız gerekiyor. Yani e, sizin departmanınız gibi çalışıyor. Sizinle ağlayacak, sizinle gülecek, e, sizinle birlikte başarı e, oluşturacak e, iyi iş ortakları buluyor olmak gerekiyor. Bence iyi bir e-ticaret yöneticisinin en önemli özelliklerinden biri de bu. E, doğru paydaşlar bulmak kendisine, ekibini doğru kurmak bir tanesi. Ama bunun yanında da doğru iş ortaklarıyla çalışıyor olmak, iyi uzmanlarla çalışıyor olmak.